Hürriyet gazetesinin yayınlamış olduğu bir fotoğraf dolayısıyla o fotoğraftaki il başkanımız benim ve emniyet muhbiri olan kişiyi işaret ederek Muhsin Yazıcıoğlu'nun aile fotoğrafı diye yayın yapmış olması ailemi üzmüştür. Bir defa il başkanımla aynı fotoğraf karesinde olmaktan büyük bir onur duyarım. Ondan hiçbir şekilde ailemizde rahatsızlık duymaz. Ancak böyle bir imaj vererek, bir imada bulunarak yargı safhasındaki bir olayı yönlendirerek gazetenin yayın yapmış olması basın ahlakına uymaz, hukuka uymaz. Şimdi bunun etrafında sürekli döndürerek pehlivan tefrikası gibi aynı konuyu sürdürmesi dolayısıyla şu anda imtihanlara girmek üzere olan çocuklarımızı etkilemiştir. Çocuklarımız kendilerini okuluna ve yapılacak olan imtihana konsantre etmiş iken sürekli bu yayınlar onları etkilemektedir. Okullarına gittikleri zaman da çocukların en azından gazetede çıkan bu yazılar neyin nesidir, ne kadar doğrudur diye yapılmış olan bir soru bile onları etkilemektedir. Olay bundan ibaret. Evet.
Efendim sizin tavrınız ne olacak? Yani bu şekilde çocuklar baskı altında.
Evet, şimdi hayır, ben her zaman ifade ediyorum.
Yani böyle devam edecek mi?
Bir davaya inanmak büyük bedelleri ödemeyi gerektirir. Bu bedellerden en önemlisi de alçakça iftiralara karşı dik duracaksınız ve alçakça iftiralar karşısında da taviz vermemektir. Çocuklarıma da ben bunu öğretiyorum.
Efendim Trabzon Alperen Ocakları geçici olarak durduruldu faaliyetleri. Bu diğer illerdeki ocaklara da yansıyabilir mi?
Hayır. Şimdi Alperen Ocakları Genel Merkezi Trabzon'daki Alperen Ocakları Şubesi ile ilgili bir genel inceleme yapmak üzere daha dikkatli olması gerektiğini anladığı için o da medyaya yansıyan bazı kişilerin İşte çeşitli kurumlara muhbirlik yaptıkları, bu muhbir durumunda olanların bazı olayları yönlendirdikleri istikametinde gazetelere yansıyan, mahkeme şeylere, adliyeye yansımış olan bilgileri dikkate alarak böyle bir tedbir almıştır. Alperen Ocakları milli duyarlılığı olan, milletimizin inanç değerlerine, ülkemizin bütünlüğüne, devletimizin varlığına karşı son derece duyarlı olan bir gençlik hareketidir. Bu gençlik hareketi dünya meseleleri, bölge sorunları ve Türkiye'mizin çıkarları ve karşı karşıya olduğu sorunlar konusunda milli duyarlılık gösteren, milli refleksleri çok güçlü olan bir gençlik hareketidir. Elbette bu duyarlılıkları yüksek olacak ama hiçbir zaman şiddete bulaşmayan, sokakta şiddete yönelmeyen bir gençlik hareketi olarak varlığını sürdürecektir.